Merhaba arkadaşlar. Bugün Dart String özellikleri ve metotlarını işleyeceğiz. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bu konunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Çünkü bu metotları, özellikleri ezberlemek zorunda değilsiniz. Hızlı hızlı geçeceğim. Sadece göz aşinalığı olsun diye bu bilgileri veriyorum arkadaşlar. Önemli birkaç tanesini de önemli olanların üstünde duracağız. Şimdi arkadaşlar, string, daha önce konularımızda işlediğimiz string özelliklerine bir bakalım. Length özelliği, length property demişiz. Bu önemli bir özellik. Bunu e, öğrenmemiz gerekiyor. Bunu çok yerde kullanacağız. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Visual Studio'mu açıyorum. Yeni dedim. Şöyle diyelim. String özellikler. Tabi bu şekilde dersek yanlış yaparız. Öyle değil mi arkadaşlar? Bizim bunu ne dememiz gerekiyor? Sonuna nokta dart dememiz gerekiyor. Evet. Şuraya bir main fonksiyonumuzu yazalım. Main'imizi aldık ve buraya yazacağız. Şimdi arkadaşlar hemen bir string cümle oluşturalım. String ne diyelim mesela? Cümle olsun ismi. Ben bugün okula gittim. Şimdi burada şöyle bir şey kullanabiliriz. Cümle nokta length. Bunu tabi yanlış yazdık arkadaşlar. Ben şunu şöyle print içine alacağım zaten. Print cümle nokta length diye yazalım. Şimdi bize burada vermesi gereken, bu da çok uzun oldu. Bunu kısa şöyle bir okul diyelim sadece. Okul olsun. Ee, bir de boşluk koyalım buraya. Okul, kitap diyelim. Bu şekilde olsun. Şimdi F beşe basıyorum. Debug konsolumda göreceğim. on karakterli olduğunu gösteriyor bana. Şimdi burada bazı arkadaşlarda, daha önceki dersleri izlememiş olan arkadaşlarda hata olabilir, çıktı vermeyebilir. Arkadaşlar şu launch JSON dosyamızın burada bende gördüğünüz gibi olması gerekiyor. Ben bu kodu buraya sonradan eklemiştim. Aksi takdirde çalışmayacaktır.
Evet, on karakterli. Peki sayalım. bir, iki, üç, dört. Boşluğu da sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on karakterli olduğunu burada görebiliyoruz. Peki arkadaşlar, isEmpty'yi de kullanalım burada. Bir sayfamıza gelelim. Evet, e, diğer özelliğimiz isEmpty'miş. Yani boş mu diye soruyor, içerisi boş mu diye. Burada sonuç bize true ya da false dönecektir. Ben şöyle bir küçültüp size burada gördüğünüz gibi bir sürü e, metot ve özellik var. Bunların bir kısmını yapacağız. Bir kısmını böyle üstünde anlatarak geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. IsEmpty'yi de yapalım. Önemli olanların örnek olarak yaparız burada. Neymiş önce bakalım. True ya da false olarak döndürülmüş. Cümle boş mu diye biz de hemen burada bir sorgulayalım hızlı hızlı. Evet, şöyle devam edelim. Cümle is empty diye yazalım ve bakalım ne sonuç geliyor. Cümlemiz boş mu? Hayır, değil. Dolu. False geldi. Peki buraya herhangi bir şey yazmasaydık ne olurdu? Evet. True, cümle boş olacaktı. Length olarak da gördüğünüz gibi sıfır geldi. Peki bunu da bir boşluk bırakırsak ne olacak? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir dedi. Length uzunluğu bir dedi ve false, cümle boş mu? Hayır, değil. Yani bu boşluk tabi karakter, bunu unutmayalım. Biz yine buraya okul ve kitap diye belirtelim. Devam edelim arkadaşlar. Is not empty var. Bu da tam tersi. Bunu da geçiyoruz. Contains metodu var arkadaşlar. Contains de nispeten önemli bir metot. Bu e, cümle içerisinde bir harfi aramaya yarar. E, bir karakter olup olmadığını sorgular ve ona göre true false değeri bize döner. Bakalım. Hemen şöyle bakalım. Mesela diyelim ki e, şöyle olsun. Yine print içine alalım bunları. Çok uzatmayalım. Cümle contains. Bizden bir bilgi istiyor. Yani bir değer istiyor içerisine girmemiz gereken. Şöyle diyelim mesela, O harfi var mı? Evet, bakalım.
Burada bir hatamız var. O harfi bu şekilde tabii ki olmaz. Bu bir string'tir. Bunu string arasına almamız gerekiyor. Ne kadar iyi bilsek de biz bile unutuyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, true dedi. O varmış. Peki Z'ye bakalım. Z var mı? Evet, false olarak geldi bize. Z yok çünkü. Bunları yorum satırlarına alıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer metotlarımızı bir inceleyelim. Burada da örneğimizde ne yapmışız? Dart öğreniyorum. D'yi sorgulamışız. Var mı demişiz. Bir de arkadaşlar burada bir diğer örnekte de biz D'yi sorgulamıştık. Virgülle bir, yani birinci indekste var mı diye sorgulamış. Bunu da yapalım. Burada bir şey göstereceğim. Şimdi bunu açalım tekrardan. Şimdi Z var mı? Bu da O olsun arkadaşlar. Buraya bir yazalım. Birinci indekste O var mı? Var mı arkadaşlar? Var diyenleriniz olabilir ama false dönmesi gerekiyor. False döndü. Neden arkadaşlar? Çünkü bu stringlerde, listelerde indeks sıfırdan başlar. Yani burada toplam indeks e, sayısına bakarsak bu şu şekilde gider. sıfır, O sıfırdır, K birdir, U ikidir, L üçtür, boşluk olan dörttür, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gider. Yani burada on length'ine baktığımızda on çıkıyordu uzunluğu. Evet, on karakter var. Ama indeks olarak arkadaşlar dokuz. Bunu dikkat edelim buna. Mesela bir değil de ben buraya sıfır yazarsam evet, true sonucu dönecektir arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu geçelim. Burada e, kullanım örneğinde ben eser yazılım nokta com sitesinde bir örnek vermiştim regexp ile. Bu bir desen sorgulaması yapıyor arkadaşlar. Buna hiç kafanızı takmayın şimdi. Bunları dediğim gibi ezberlemek zorunda değilsiniz. Bunlar zamanla oturacaktır zaten. Replace all metodunda örnek vermişim. Ne demişiz arkadaşlar? E, alır yerine diğer harfi koyar demişiz. E, E harfini almış. Buradaki E harflerini replace all dediğimizde E harflerini almış, yerine A koymuş ve sonucumuz da bu şekilde olmuş arkadaşlar. Geçiyorum. Replace first.
Ne demişiz burada? Bulduğu ilk karakteri değiştirir, sonrasına karışmaz demişiz arkadaşlar. Burada replace all'dı. Hepsini değiştiriyordu. Replace first de bulduğu ilk karakteri değiştirir, sonrasına karışmaz. Replace first'ü kullanmışız yine. Evet, yani buradaki dördüncü indekste E'yi al, A yerine A demişiz. Bunları açıkçası ben bu şekilde soran arkadaşlar vardı, belirttim ama çok kullanılan şeyler de değil. Onu da belirteyim. Replace range metodu Mehmet Eser diye bir cümle oluşturmuşum. Yeni cümleye de bunu aktarmışım arkadaşlar. Cümle nokta replace range bir ve altı arasına, yani birinci indeksten başla altıncı indekse kadar Ahmut olarak değiştir demişim. Ve ne olmuş? Mahmut Eser olmuş. Bu, bu şekilde. Bunu geçiyorum arkadaşlar. İsteyenler yine sayfadan okuyabilirler. Kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Index of metodu da arkadaşlar bulduğu sonuca göre indeks numarasını döndürür. Eğer bulamazsa eksi bir döndürür demişler, demişiz. Hemen şuradan bir bakalım. Şöyle print diyerek index of buraya L yazalım örneğin. Evet, bakalım ne dönecek. Evet, üç dönmüş. Yani bize üçüncü indekste bunu bulduğunu söylemiş. Bir bakalım sıfır, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, az önce indeks numarasının sıfırdan başladığını belirtmiştik. Buna dikkat edelim. Şimdi peki olmayan bir şey yazarsak buraya Z yazalım örneğin. Evet, eksi bir döndü. Bulamadığı için eksi bir döndü. Bunu da yorum satırları arasına alalım. Devam edelim arkadaşlar. Last index of tersten başlıyor. Yani E, E'yi ilk baştaki E'yi değil de sondan başlayarak E bulduğunu söylüyor ama indeksini baştan sayıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört. Evet, dört sonucunu üretmesi gerekir bu. Geçelim pad left, pad right.
Burada boşluk bıraktığını görebiliyorsunuz. Bu noktaları ben anlatmak için yazdım. Yani en soldan sağa doğru pad left yirmi dediğimizde yirmi boşluk veriyor. Pad right'te yine sağdan veriyor. Burada bir örnek yapmışız pad right ile ilgili. Cümleye pad right uygulamışız ve yirmi demişiz. Buradan sonra bir yirmi boşluk bırakmış. Dışarı çıktı diye artı eklemişim ben buraya. Evet, burada Mehmet Eser boşluk dışarı çıktı. Bu, bu burası boşluk. Evet arkadaşlar, önemli bir metot da, yani bunun da kullanıldığı yerler var. Birkaç yerde görebilirsiniz. Aşina olmanız için burada anlatalım. Şimdi bir liste içerisinde ben şöyle anlatayım. Bir string içerisinde, yani burada bir cümle diye tanımlama yapmışım. Diyelim ki biz boşlukları ayar, ayıracağız. Bunu ayrı ayrı kelime kelime almak için split metodunu kullanıyoruz arkadaşlar. Ve burada split yazdıktan sonra şuraya e, neye göre ayıracağımızı belirtiyoruz. Burada ben bir boşluk bırakmışım ve ben boşluk buradan almış beni. Bugün boşluk bugünü almış. Bu şekilde sonuç olarak ben bugün okula gittim diye bir e, liste döndürmüş bize. Bununla da ilgili bir örnek yapalım. Mesela şu örneğimizi yapalım. Eser yazılım nokta com demişiz. E, sitemiz aslında com'a kadar, burada com nokta tr yazmışım. Eser yazılım nokta com nokta tr demişiz. Split nokta demişim ben arkadaşlar. Ne almış peki? Eser yazılım nokta com nokta tr. Evet, bu şekilde e, bir örnek yapmışız. E, bu arada tabii <laughs> buraya da eşek diye bir string e, yazmışım, kelime yazmışım. Boşluk olarak da hiçbir boşluk vermemişim. Bakın iki tırnak işareti arasında bir boşluk yok. Zaten tek kelime. Bu da ne, ne yapmış bize? Eşek diye ayırmış. Bu örneği bir yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle geldim. Bir string cümlemiz e, şöyle olsun. Ya da şöyle yapalım. Com diyelim. Hemen şuraya uygulayalım. Mesela bunu yeni bir e, değişkene atayalım. Şöyle diyelim. String e, cümlemiz olsun. Eşittir diyorum arkadaşlar. Cümle nokta split zaten hemen çıktı burada. Neye göre ayıralım arkadaşlar biz bunu? Biz bunu bir pattern istiyor bizden. Noktaya göre ayıralım mesela. Nokta dedim. Evet. Print'le de yazdıralım. Bu şekilde ne verecek bakalım bize cümlemiz diye yazınca.
Evet, hata verdi. Çünkü e, biz bir liste bekliyorduk. Arkadaşlar, buradaki hatayı aslında biraz da görmenizi de istedim ben. Şimdi bu bize bir liste döndürecek arkadaşlar. Bakın, e, üstüne geldiğimde yukarıda list string diyor. Yani bunun bize bir liste döndürmesi gerekiyor. Biz henüz listeleri görmediğimiz için ben şöyle hemen belirteyim. Şuraya list yazıp bu şekilde dersek, bakalım bir de böyle deneyelim. Evet, eser yazılım ve com'u bir liste içerisinde bize verdi. Bu köşeli parantezler bunun bir liste olduğunu belirtiyor. Bunu da bilelim. E, listelere de zaten bu konulardan sonra herhalde geçeceğiz. Şimdi e, buna com nokta tr desek mesela. Evet, eser yazılım nokta com nokta tr diye böyle hepsini ayırdı. Neden? Biz bu noktaya göre dedik. Peki burada eşek yazsak şu anda bu e, bize hata verecektir. F beşe bastım. Çünkü nokta yok burada. Eşeği olduğu gibi listeye aldı. Herhangi bir nokta olmadığı için. Şu boşluğu silelim. E, bitiştirelim. Bakalım bize nasıl verecek bunu. Evet. Her bir harfi ayrı ayrı ayırarak verdi. Arkadaşlar, videomuz çok uzadı. Bunları da hızlı hızlı geçelim. Şimdi burada substring demişiz. To lowercase demişiz. Bunları okuyabilirsiniz. Açıklamalarıyla birlikte yazdım. Belli bir alanı almamıza yarar diye. To lowercase bir metni küçük harfe çevirir. İsminden de anlaşıldığı gibi yanına koyduğumuzda sonuç olarak Mehmet alırız. To uppercase var. Yine yanına koyduğumuzda bu metodu büyük harfle üretir. Cümlemizi küçük harfle yazmışız burada. Trim var kullanılan. E, trim'de bir mesela bu string cümlenin sağında ve solunda boşluklar var. Bunları buradan almaya yarıyor. Bu boşlukları siler arkadaşlar. Starts with e, belirttiğimiz ne demişiz burada? Metinsel ifadenin en başında ya da belirttiğimiz indekste, yani şöyle kısaca şöyle diyelim. H harfi en başta var mı yok mu? Bize buna göre true false döner demişiz. Yine ends with de aynı şekilde e, sonunda bakar. Aynı mantıkla çalışıyor. Son karaktere bakıyor. Compare to metodu arkadaşlar bu e, bir karşılaştırma yapıyor. Mesela burada x beş demişiz. X compare to iki.
Ama dönüşleri bunun yani true false gibi değil. bir, sıfır, eksi bir döner. Bunu burada sayı olarak kullanmışız. Yine bir string'de de kullanabiliriz. Bir karakterde de, bir e, kelimede de kullanabiliriz. Şimdi burada x yani beş compare to iki demişiz. E, bir dönmüş. E, karşılaştırmasında bir dönmüş. beş daha büyük anlamında bir dönmüş. E, peki compare to beş demişiz biz burada. Burada eşit sıfır anlamında sekiz, sekizden küçük, eksi bir dönmüş. Mesela eserde de bu sefer indeks e, alfabetik sıraya göre sıralar. Örneğin compare to Esat demişik. Eser daha önce geldiği için burada bir dönmüş. Eser'e eser sıfır dönmüş. Esma demişiz. Eksi bir dönmüş. Çünkü Esma e, alfabetik sıraya göre daha önce döner. Arkadaşlar, bu dersimiz bitti. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.